Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı mı? Seyran ve Ferit'in çocuğu olacak mı? Zerrin Kazım'la evlendi mi? Serdar ve Akın Halis Ağa'dan intikamını alacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Şehmuz ve İfakat evlendi ve İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı. Seyran ve Ferit'in çocuğu olmayacak. Zerrin ve Kazım evlendi. Serdar ve Akın Halis Ağa'dan intikamını alacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.